Nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sen kaç gün? Nerede? Kaç gün? Nerede? <laughs> çok tepki vermişler. Aa, çok merak <laughs> ettim. Bana Şimdi şöyle mi demişler? Eyvallah. Tukan abiyle başlıyoruz Eyvallah. abi. Eyvallah. Ben bu arada Tukan abiyi çok beğeniyorum ya. Çok babacan işten bir adam. Beğeniyorum derken? Yani yayınlarını, kendisini beğen. O anlamda değil ulan. <laughs> Şşşt Tukan abi. <laughs> ben de bu kadar iyi vücudum olsun, bu kadar yakışıklı olmuş. Sana fena sallamışlar diyorsunuz. Hayır demediler bana. Aynen ben de neden böyle dedim yani. Yani anladın mı? Sakin ol. Düşünmeden bir şey paylaşıyor olması samimiyetini gösteriyor bence. Baksana kedileri çöpüyor falan. Helal sen sus lan. Aa. Aşırı cool falan sersin falan ama diyor. Bak ben bu çocuğu döverim. Ben bu çocuğu döverim. <gülüyor> <gülüyor> Yakaladığım yerde. <Oha. gülüyor> Ama Can da gerçekten de çok beraklık e, konuşmuş yani. Aşağılık pislik. <laughs> Aa ne? <laughs> Kesin döveceğim. Kesin. Dövmeyin Aşağılık pislik mi? Nasıl yani? Dövmeyin. Gerçekten bize de böyle Yani. Bu videoda sen yoksun biliyorum Kesin. biliyorum. Dört <laughs> mü? <laughs> ben Samiye sevmiyordum. Ben Samiye tamam. sevmiyorum. Isterden. Ne? Nasıl ya? Ha Aa, evet, ya. evet. Ya şimdi ama ne alakası var ya? Olmadı Gözde. Ama şimdi ne alakası var yani Gözde? Ciddi. Chat <laughs> şey, coşmayın, geyik yapıyorum hala. E ne yapalım bir kasıntı kasıntı pozlar mı verelim hep yani hani böyle. Evet. evet. Şey, Ajan şey, saymıyor yani işte. Instagram değil mi? Katılıyorum bu arada. Evet. <Renkali>. Evet. Girdim <laughs> <Bildiğin gülüyor> için kerhanesi gibi böyle. <laughs> ya öyle demeyelim de şimdi. <gülüyor> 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 Ya ben samimi olmayan Instagram hesaplarını sevmiyorum ya. Sadece Tuğkan abinin gerçekten olgunluğuyla olgunluğuna hayranım. Çok güzel topu yumuşatıp atıyor. Evet de. evet. Geldiği abi. gibi Gülüşmeler. vurmuyor anladın Hakkı mı ya. diğerleri gibi? Hakkı o yüzden ona ekstra teşekkür ederim. Hı. Hani büyüklüğünü gösteriyor yaş kaç bilmiyorum ama <Gülüşmeler> abi diyoruz. Ama ben sosyal medyada samimiyet <Gülüşmeler> Hala aynı şeyi savunuyorum. Ya <gülüşmeler> arkadaşın adı ne? Ya? Mesajına gönderme mi? Can Karakol. Diğer herkes demiş ya biri söylememiş. Bak şimdi bak. <laughs> <canım>. Allah aşkına. Profile <laughs> <Kurafile> bak. <laughs> ben niye like <lank> etmedim? Bunu gördün mü? Seninle tanışmak. Ona ben cevap isterim. verdim galiba. <laughs> Seninle tanışmak ya Ya şaka yani. yapıyorsun. Yazmış mı gerçekten? Ay yok artık. Abi süper ya. Hayır olacak. Iyi. <laughs> Hayra ha, kimseye söylemeyin. Bak sikerim ha. Bak öyle bir şey yaparsanız gerçekten hakkımı helal etmem. Bak harbiden tek tek isimlerinizi alırım, üşenmem avukatıma veririm. Bak hiç üşenmem. Neyi yaparsanız avukatıma veririm dedi anlamamadım. Nasıl ya, ya benim profilime mi küfür ediyorlarmış? Evet. Aa! He. durdurmaya çalışıyor yani. Ha eyvallah. Anam avradım olsun büyük yemin ediyorum. Bütün küfürleri alırım. Bak avukata tonla para ödüyorum. Üşenmez. Hepsine dava kağıdı yollar. Terbiyesizlik yaptınız yani. Harbi terbiyesizlik. Aa, Çok büyük terbiyesizlik. Helal olsun. Helal olsun harbiden ya. Gerçekten. Kral adam. Değil mi? Yani Kraladım. bazısı umurunda olmaz Anam yani. avradım olsun da ki samimiyeti aldım ben. <laughs> Gerçekten helal olsun yani. Kimisi takmaz. Ya işte adam yani işte. Evet Aynen. evet. Kral Sövün chat falan. Evet. <laughs> Aynen. Terlikş, kral abi işte. Sen de Karako böyle bir insan. 7-24 böyle bir insan. Evet. evet. O yüzden Karako'nun söyleyeceği şeylere kızmak, alınmak doğru değil ya. Herif böyle. Herif annesiyle babasıyla konuşuyor yine böyle. Babası geliyor her şey yolunda iyi İyi ya yolunda diyor ya. <gülüyor> <gülüyor> Tokan abiye de buradan selamlarımızı iletelim. Seviyoruz şey abi 400 tane limon var profilinde kendisi sağ olsun. Çok teşekkür ederim yani güzel bir ana oldu gerçekten. Daha önce hiçbir fotoğrafıma bu kadar yorum gelmemişti. Böyle bu fotoğrafın altında limonlar var. Ha böyle daha iyi olmuş bak daha mantıklı. <laughs> limon. Evet. <laughs> Ee, bizim bu yıl çektiğimiz Ağustos ayı viral videolar videomuzda sen de vardı hatırlarsın miyim, belki. Bir şaka gözü muhabbeti vardı. Ha, evet. İşte Kemal onu izliyor. Hemen bakıyor bak hala gülüyor bak ayıp ayıp. Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. <laughs> Ya bu kadar da komik de bir şey geliyor. Ben var ya bu gün saatler ne? sürmüştüm <laughs> ya. Bu kadar komik bir şey değil değil mi bir de? Gerçek mi? Ben niye bu kadar gülüyorum da ben ona kadar anlayamadım tam <laughs> olarak yani. Benziyor mu? Şaka gözlüğü. Mesela Benziyor şey, abi. Yani. aynısı var. Sanki burunla bıyık da çıkacakmış gibi bir yani anladın mı? Hocam gecenin 12.30'u şimdi korona morona dinlemeyip ne yapalım? Sokaklara mı dökülelim? <laughs> Bak mekanı da biliyorum sizin. Hayır <laughs> oğlum. İnstasını bulsanız da bana. Yankıyor. <laughs> <laughs> sana mı yükleniyor? <laughs> Gerçi o lezzetli. Zendir zendir. <laughs> Bunu uzun zamandır kimseye yapmıyordum. Ne yapacağız? Ne yapıyor Kalkaya. ya? Anladık tabii güzel. Bizim rezil etmek istediğinde yaptıkları bildik. Rezil oldun mu? E nasıl rezil oldu peki şu an? <gülüyor> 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 ne gidiyoruz lan? Ne gidiyoruz lan? <gülüyor> Güzel. Güzel. <laughs> <laughs> Abi böyle dramatik falan geçiyor yani. Şimdi adam konser. Benim bunun bir kere aynı. Yani benim bunun Kemal'den daha, daha büyük. Ben daha şaşırıyorum. <laughs> bunun konu. Bıyık. Evet. Sen benziyor diyorsun çocuğa hala yani. Hayır. Ben diyorum ki seninkinin Ama o fotoğrafta gerçekten benzemiş ya. Yani Kemal aslında şaka gözlü demiyorum ama o fotoğrafta cidden çok benzemiş. Değil mi? Yani şimdi göz var, Nizam var mıydı laf? Evet. Onun senden daha çok benzemesi, evet. <laughs> benzemesi yani sebebi an... bıyık ama senin daha çok bıyığın olsa onun kadar. He. Senin üstüne kimse su dökemez senin eline. Ben <laughs> daha şaşırıyorum. Hanginiz bu kadar büyük? Sen iki hakikaten daha büyük olan galiba. <laughs> Oğlum şerefsiz misin sen ya? evet. Arkadaşını <laughs> <şimdi> korusana burada <laughs> sen niye benim başkanlığı değilsin? Evet. Seninle bende bir sıkıntı yok bak. Beyaz bayrağı birbirimize çekelim. Ama bir şey diyeceğim. <laughs> fazladan gülüyor bak. Bunu bilmiyorum. Özür dilerim. Tekrar soralım abi. Kemal'in evet. yüzü şakı gözüne benziyor mu? E daha demin söyledim benziyor ama siz daha demin ya şey daha demin Kemal söyledi beyaz bayrak çektik diye. O yüzden ama ben de söylemiş de oldum. Söyledim. Ama Çok beyaz bardak abi. çek. <laughs> Ay, beyaz bardak ne ya? Beyaz bayrak çekmek sonuçta gerek yalan mı söyleyelim? <gülüşmeler> Neyse tamam. <laughs> Burada bir iki laf herhalde düşüyor size de yani. Ya <laughs> aynen. Nasıl yani, Abi adam, adam, durup durduk yere mi rencide etmiş? <laughs> adam, adam, <laughs> Adamın fotoğrafıyla yani bildiğin şaka yapıyorsun <laughs> <laughs> Aa bak bir de benziyor demiş. Sana ne yapsa ya, hakkı oy, şu an. O işin mizahı abi o kadar <gülüyor> <güzel>. <gülüyor> Bunu yapabilmemin sebebi sizin böyle şeyde daha açık kendiyle barışık insanlar olmanız aslında bir yerde. Yani sen de burnundan dalga geçiyorsun. O da, da geçmiş evet. kendiyle. O yüzden o samimiyetten yoksa yani durdururken Ama fazla Ay, Biz kendimizle daha geçiyoruz diye sen niye bir şu an yani? Ama komik kendimiz? yani. Kemal'e de selamlarımızı iletelim. Kemal alınmış mı acaba? Efe Uygaç'a. Tamam. Yine Gözleri Ferit arasında olan olaylar gibi Buğra da Efe arasında böyle bir çekişme yaşandı. Aa ben hatırlamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> ya hayır. <o> Aa. <laughs> Bak bak onlar da. Sleeper ya, gerçekten baygın adam yani ya bu. Bas çok yüksek ama bu türe ne yüksekti ama. Özür dilerim kendimi tutamadım. Notalarla oynuyor. Oynuyor. Notaların üstünde. Allah kahretsin ya. İnanılmaz. Şu an gerçekten hoş olmadı yani. Benim güldüğüm kişi bu kişi değil. Ben az önceden beri kendimi tutuyorum da. Şu kısımdan ha. beri ona güldüm şey sadece. Diyeceğim. Ya. tamam Allah aşkına yeter ya. Gerçekten Eriş ay ne yaptın? Niye bu kadar sevmiyor? Abi. Gerçekten ben neredeyim ya? Ha, ben yokum. Ben diyorum bir şeylere bastım ama ben niye yokum? Evet. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Peki bu arada. Kalbimiz ne Ben ha değil. <laughs> ben hayatımda bu kadar hayatımda totalde bu kadar güdümlü yorum görmedim. O ne demek ya? Yani şu kişiden bahsediyorum. Tek atıyor bu arada. Bu kadar güdümlü yorum görmedim. <gülüyor> <gülüyor> <Hayır yani. gülüyor> Tek atıyor. Hayır yani. Tek atıyor güzel. <laughs> Umurunda bile değil. <laughs> Anladın mı? Güdümlü yani. Gidiyor kitlemişler onu film hedefe. Kendi kendini kitlemiş daha Nasıl yani? Ya? Bak şarkının kime ait olduğuyla ilgili bir yorum yapmıyorum. Bana hitap etmiyor. Beğenmedim. Ama bunu ha Berkcan yap ha bir YouTuber yapmış, ha bir işte hadise yapmış. Teoman yapmış, bilmem kim, yine aynı şekilde aynı tepkiyi veririm yani. Bunun, yani sadece hani bu Kulak güdümlü muhabbetini diyorum. Şey. Ya, yani. o... ya böyle biraz saygısızca olmuş, anladın mı? Kulaklığı çıkarıp kenara koymak falan. O biraz saygısızca olmuş bence de, Püf falan filan böyle. Hani, çok karşındaki insanı aşağılayacak bir tepki bence. Yani ama Berkcan'a yönelik mi bilemem. Ama bence öyle, yani kırabilir insanı bence diye düşünüyorum. Efe'nin şey tepkisi de bence, diğerinin çocuğun adını tepki... ya karşılıklı biraz şey olmuş. Birazcık. E, çok çok rahatsız etmişim, de. çok rahatsız etmişti beni. O yüzden çıka e, şeyini de, de çıkarttım. Ela. Ela Nur. Ela Nur. Berkcan Güvenli mi arkadaş olmak isterdi yoksa Alper, Alper değil mi? Alper Rende ile. <gülüyor> Aha. <gülüyor> Alper <gülüyor> Ya ben bu adama niye hiç şaşırmıyorum ya. <laughs> Hayır, ama bu, bu noktada İnanılmaz. çok özür dilerim Buğra'nın da bu kadar konu ama. Buyurun efendim. İki tane seçenek sunmuşsun. Hangisini evet. seçeceğine o karar verir. Evet. Verdiği cevabında gülünecek hiçbir yanı yok. Ama şöyle. Aması yok Burak. Ama hiç bu... gülünecek bir yer Do, değil. Bu da doğru bence. bence. haklı. Bence Burak'a bir tık tırnak içinde söylüyorum saygısızlık etmiş olabilir. Hmm. Hani ya bu ne ya falan diye demiş evet. diyerek. Okey hani güldü, eğlendi. Onun da verdiği tepki odur sinirlenince gerilince bilemem. Tanımıyorum beyefendiyi. Ee, ama sen iki tane seçenek sunmuşsun. A mı B mi diyorsun? B deyince de ya bu gibi tepkiler, kahkahalar falan. Ya, yok o kadar Aa, de değil. Sizi, ya, ya. Harbiden baya şey yani bugünkü... Tepkikorek videosu böyle. geç. büyük ihtimalle aynı videonun devamı ama biraz böyle daha atarlar oluyor. Ya oğlum bak. B. Birilerinin kuyruk acısı var. Bilemiyorum. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu adam, bu Buğra ben Twitch'teyken ona sürekli laf ettiğim için muhtemelen direkt Ferit dedi ya şimdi. Heee. Twitch'teyken sürekli laf mı et... Öyle bir şey mi var? Bak ben mesela olayları şu an bilmiyorum, Biz düşünüyorum da. Atıp, he, çalışıyor. Ya sebepten değil. Ya ben orada şöyle, Vıtıcım mı... Efe'ne derken hemen bu Ne demişti? Diyor. Yani, okay, demek dedi. ki çok seviyor Hayır, evet, e bu Hayır. Hey, bu böyle bakalım. Ben bu cevabı niye verdim? Direkt bu cevabını. Yok Berkcan <laughs> da aynısını yaptım. çünkü komik <laughs> abi. Çünkü böyle bir ön yargı oluştu bana karşı. Ön yargı değil de böyle bir beklenti ya, bir oluştu bana. E, tabii canım. Ha, yani yoksa niye Yani gerçekten hiçbir karşı bir şey yok. Evet abi. Yani bir şey hani öyle bir şey yok. Hani o bana işte ben ona sallamıştım o yüzden bana uyuz olmuş. Gerçekten böyle bir kaygım yok yani. Ya her şey seninle ilgili değil derdim ben mesela onun yanında otursam. Hmm. Yani neden bu kadar önemsiyorsun kendini? Öyle bak ikinci bir ferik var. Aha. aha. Ya çıkıyorsa çıksın korkuyorum. ama ayıp ben arkadaşımı korumam gerekiyor. Buğra canım ciğerim benim. Niye A ile B'den B'yi seçti diye arkadaş güdümlü. Bir problemim yok. Yani tanımıyorum. Aha, aha. diye. Ya seviyorum. Ya da sevmiyorum. <laughs> Önemli değil. Tanımıyorum abi. Ben tanımadan bir kişiyi seviyorum ya da sevmiyorum diye yorum yapamam ki. Tamam. Devam. Artık Burak'ı çok seviyoruz. Aynen. Bu... Burak adamdır. Teşekkürler Burak abi. Ben, ben, abi, ben eminim onlar be. da bana bayılmıyor. Ben Burak'ı tutuyorum. Hakrıyım. Arkadaşlar bir Burak kalp <laughs> Eyvallah. Eyvallah be. Efe Uygaç'ın ve yani Berkcan Güven mesela espri anlayışı benim espri anlayışıma çok uymuyor. Dolayısıyla Doğru abi bizimki alçak, bizimki kötü. Bir Bak... kalp alalım <laughs> <laughs> Bak bunu da Ama gerçekten Efe de mesela biraz alınmış sanki. Yani ya bilmiyorum bence onun tepkisi de sıkıntıydı. Buğra'nın tepkisi de sıkıntıydı bence. İlk başta verdi biraz saygısızca geldi. Ama Efe de çok fazla alınmış gibime geldi. Diye düşünüyorum. O ses gitti. Işimiz kötü, alçak yani böyle bir şeyim de yok abi benim. Yani takılıyor acaba? Ha, hayır yani öyle düşünüyorsun düşünmesin, üzülürüm yani. Nesli vasıfsızlaştırdınız diye Bercan'ın <laughs> kızması. Gelecek nesli basınçlılaştırmanın tek bu efendim. ya da Berkcan'ın bunlardan biri olduğunu hiç düşünmüyorum. Vaaa! İşe yaradı işe yaradı! <laughs> Bak attığımız kaç görmüş arkadaş. Abi. Sonunda yine tatlıya bağlanan bir durum var yani aslında. Hı. Başta bir tık gergin de onların şeyi biraz arada kalmış gibi hissettim. Evet. Bu durumda yine tatlıya bağlanmış diyebiliriz. Evet, yani. evet güzel güzel. Ee, yine neydi? sevgi aşk kardeşlik gelin birleşelim anca diyor. <gülüyor> <gülüyor> Mesela biz burada 10 dakika konuşuyoruz. Siz oradan böyle 1 dakikayı kırpıp alıyorsunuz ya. Hı. O konuşmaya tam bir şekilde aşina olmadıkları için bizim bakış açımızı tam da kestiremiyor olabilirler. Ya bu adamların büyük çoğunluğuyla yüz yüze otursak saatlerce işte sohbet muhabbet dönse hiçbirimizin birbirimizden çok fazla kıl olacağını ben düşünmüyorum. Hayır. Bir millet işte ben de dahil evet. tanımadan birbirimize sallıyoruz. Evet. Ha, biraz da kalender olup şey olalım yani. Yüce tamam. gönüllü olalım da kadar da alınıp kızmayalım birbirimize. Arkadaşlar son <laughs> olarak Mia Fitz'e geçiyoruz. Gözde gerçekten o gün şey gibi davranmış yani böyle tam ara bulmak için falan böyle keskin ne. Mia Fitz'ten de... <laughs> ya ben, <laughs> ben duydum buradan yani. <laughs> ne? almıştır yani. <laughs> ne diyor ki? <laughs> Abi şey şey o koyayım. başka o başka. Bu daha şey bir kız diğerine göre daha tiki bir kız. Ben tiki miyim lan? Tiki de, şey Daha çok Böyle sorun, biraz çok erkek sorun. fatmalığı var yani. Aa, yani şey, argo yani, konuşuyor. Hani e, üslubu birazcık daha hani nasıl diye denir onu? Aynı argo. Birazcık daha böyle rahat. Hani sanki şey varmış hani erkek fatma. Ne diyorsun lan? Buna da cevap gelmesi gerekiyor. Bir şey söyleyeceğim. Çok samimi, çok samimi soruyorum. Ben gerçekten tiki miyim? Ben hiç öyle olduğumu düşünmüyorum bu arada. Çedep evet ya yazıyor. Size evet bu arada siktirin oradan <laughs> ya. Çin çok iyi. Sen de bir. Sen de bir. <laughs> tripleri <witnessed ya> <laughs> şey beğenmedim. Ben bu tripleri pek beğenmiyorum. <gülüyor> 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 ben... seksi falan ama yani. Ben mi <Latin? gülüyor> ben... seksiyim lan? Nerede bak, Nerede bu günler? Ne seksi ablalar görüyoruz. Instagram keşfetler der, sana seksi arada. dersen ayıp edersin. Neler var Instagram'da ya? Yani? Burayı dinlemek istemiyorum oğlum. Geliyor, geliyor geldi. Oha ya. Ben de abi, olaya abi. bak. Etek bu ya. Buğra. Buğra. Çok... Gel. Bana Ama bu çirkin abi. Yapalım. Ben Buğra böyle parlak şeyleri sevmediğim için. çirkin. Yani senin üstünde güzel durmadığı için değil. Etek X bir kişinin üzerinde güzel duran bir etek değil bence. Yani parlak deri olduğu için ben sevmiyorum. Tarzı meselesi. <gülüyor> <gülüyor> Tövbe estağfurullah. <laughs> Buğra! Buğra! Gel bana bir kombin yapalım Buğra'cım. Buğra da ne kombin yapar ha? Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Gözde bir tane video vardı, orada çok sinir olmuştum. Twitch kliplerine verdiği tepkilerden bir tanesi de çok saçma klibim konulduğu için çok hoşuma gitmeyen bir tepki vermişti. Fakat şu videodaki tabii da saçma sapan dondurdum, özür dilerim Gözde. Ha bak şu şu mod benim modum anladın mı? Yemek yiyeyim ve konuşayım falan modunda. Ama genel olarak o ilk bizim Twitch O ne geçişi, ki ben onu da bilmiyorum. Tepki çekmişsin genelde insanlardan. Haklı haklı insanlar. Evet. Abi bunlar niye küfret ya falan diye ben böyle kanısınca <laughs> sen izliyordur. Yani insanlar... <laughs> Abi bunlar niye küfür ediyor ya? Bir dakika camı kapatıyorum. O şey değil mi ya ben? Beni tanımış olabilirler. Evet. Ya TikTok'ta bir tane video attım, tamam mı? Çok merak ettiğim bir şey vardı. İşte dedim ki ben herkes adını bim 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 falan yazıyordu. Sonra dedim ki niye bim yazıyorsunuz kardeşim dedim. Ondan sonra ee, herkes aşağı şey yazmaya başlamış. O ne demek ya? O ne demek chat? O ne demek falan filan yazmış. İllallah ettim. Bak o ne abi yazıyor yine. İllallah ettim. İllallah illallah. Helal sana, eyvallah. <laughs> yani TikTok'ta bile rahat bırakmıyorlar. Ya ben böyle mesela bazı kızlarda bu tarz giyinmeyi çok yakıştırıyorum. Gözde'ye de bu tarz yakışmış bence. Teşekkür ama ederim Buğra. Buğra'ya da doğru bir <laughs> yorum aldık. Buğra'ya bir alkış alabilir miyiz? <laughs> bir olsaydı ve bir clap alabilir miyiz lütfen? Lütfen. Ya ben bu kadar çok mu eleştiriyorum? Hiçbir şey evet. beğenmiyor muyum ya? Aslında öyle bir niyetim yok. Abi senin çok nefretçi çıktığın... <laughs> üzüldü. Buğra üzüldü. üzüldü. He. Evet, çok eleştirdiğin ama sert. Ama kimse benim o zaman... Hiç alttan almadı. Hayır, günlük hayatım demek ki olması gerektiği gibi gitmiyor demektir. Evet. Niye bunu kimse anlamıyor? Orhancığım, nasıl buldun Mia Fitz'i? Yani... vallahi tatlıymış ya gerçekten tepkileri. Çiki miyim lan ben falan filan yaptı ya. Hani erkek Fatma derken bundan bahsediyorum. Hani birazcık daha böyle hırçın, e, argo konuşabilecek, biraz kırık bir kız yani anladın mı? Kanka valla iyi bir şey mi söylüyorsun? Oğlum, çok, çok güzel, güzel şey. ben hiç anlamadım ya. Kendi yorumdasın izlerken. Ben tamam, tamam Hayır ben. hayır güzel şeyler söylüyorum. Şey. Özür diliyorum ben burada. Hayır hayır rencide edici bir şey değil. Rencide rencide güzel rencide bir şey rencide söylüyorum rencide. yani. Takılıyorum, takılıyorum. Gözde'ye de Mia e yani. Ee, selamlarımızı iletelim efendim buradan. Ve bölümümüzün sonuna geldik Cancım. Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için. Ne demek ki tamam Genel olarak nasıl buldun abi? Biz Komik buldum. Hepsi de çok çok iyi buldum. Çok güzel buldum. Tamam mı? Tamam, tamam. <laughs> Yo abi güzel yani böyle farklı mecralardaki insanların birbirleri için birbirleriyle etkileşim ve iletişim halinde olması bence güzel bir şey. Oğlum, bak bunları yapıyorsun sonra Arif beni diyor ki oğlum beni sabahlar <laughs> diyor. <laughs> Niye koydun diyorsun. Oğlum burada ne var? <gülüyor> Bu ne ya? Şimdi kendi şey gibi hissettim. Fare gibi hissettim. Böyle dedikten bak. Evet, güzel olmuş. Sevdim.